Evet arkadaşlar, sonunda bir yaratığımızın daha sonuna geldik. Baksanıza zengin, fakir. Hep birlikte bu Bobby denen yaratıktan da sonunda kurtulduk yani. Aynen öyle ya, ama Hüsamettin olmasa kurtulamazdık.
Yok ya, ne demek, ben görevimi yaptım.
Evet evet Hüsamettin, fakir doğru söylüyor. Sen olmasan belki de hiçbir zaman kurtulamayacaktık.
E işte yaptık bir şeyler.
Zaten bu Bobby denen yaratık ölümsüz bir yaratık. Hala onu nasıl yendiğimizi anlamıyorum. Umarım bir gün tekrardan karşımıza çıkmaz.
Ay inşallah.
Evet ya, bir daha gelmesin. Şuna bak, şehirde huzur falan bırakmadı.
Merak etmeyin, bir daha kolay kolay gelemez.
Ay Kerem aşkım, benim yine sancılarım başladı. Galiba doğuracağım.
Hı, Aslı polis, ciddi misin sen? Yürü o zaman, bir an önce hastaneye gidelim.
Ay evet Kerem, gidelim bir an önce. Sancılarım başladı, doğuracağım çocuğumuzu.
Kerem komiser kardeşim, tekrardan baba oluyormuşsun, hayırlı olsun. Aynen öyle Kerem komiser, hayırlı olsun. Zengin, fakir abi sağ olun tekrardan. Aslı yeniden hamile, baba oluyorum. Hadi o zaman yürüyün, hep beraber hastaneye gidelim. Kerem komiserin yeni bebeği olacak. Aynen öyle, yürüyün, hep beraber hastaneye gidiyoruz.
Ay çabuk gidelim, yoksa burada doğuracağım valla.
Aslı tamamdır aşkım, dayan, ben arabayı alıp geliyorum hemen.
Kerem Bey çok şanslısınız, tekrardan baba olacaksınız. Birazdan doğum işlemini yapacağız ve çocuğunuz burada olur. Lütfen bekleyin.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim. Allah yaşasın be, tekrardan baba oluyorum. Çok güzel bir duygu. Evet ya Kerem, çocuğu merak ediyorum. Acaba sana mı benzeyecek yoksa Aslı polise mi? Evet ya, ben de çok merak ediyorum. Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de merak ediyorum. Aslı içeride şu anda doğuruyor. Umarım çok güzel bir erkek oğlum olur.
Evet ya, erkek çocuk olursa biz onunla oynarız, arkadaş ederiz. Abilik ederiz ona.
He, aman yarabbi, bu ne değişik bir çocuk böyle.
İşte doktor geliyor Kerem komiser.
Evet Kerem komiser, çocuğunuz doğdu. Doğum çok başarılı geçti.
Allah'ım sana şükürler olsun be, sonunda yeni bir çocuğum oldu. Doktor bey, görebilir miyim bebeğimi?
Evet evet tabii ki, şimdi çocuğunuz geliyor.
Ay çok heyecanlandım. Acaba nasıl bir çocuk?
Evet ya, ben de çok merak ediyorum.
İnge babacım babacım.
Hı, ne oluyor ya, bu ne böyle, ben hayal mi görüyorum?
Kerem komiser, işte çocuğun burada, gözünüz aydın.
Hı, Kerem komiser, ben mi yanlış görüyorum yoksa bu çocuk Bobby'ye mi benziyor?
Babacım merhaba baba, canım babacım.
Bir dakika bir dakika ya, bir yanlışlık olmalı, bu benim çocuğum olamaz.
Bir yanlışlık yok Kerem komiser, sizden başka çocuğu olan yok zaten, bu sizin çocuğunuz.
Yok yok, imkanı yok, olamaz, karışmıştır, başka çocuktur bu.
Hayır Kerem komiser, içeride bir tek kişi var zaten, o da Aslı polis. Yani çocuğun karışma ihtimali yok, bu sizin çocuğunuz.
Kerem komiser abi, bu ne böyle?
Babacım sen beni sevmiyor musun yoksa? <laughs> Ben seni çok seviyorum babacığım.
Allah'ım ya Rabbim, ne yapacağım ben şimdi bununla? Yapacak bir şey yok Kerem komiser, çocuğun biraz Bobby'ye benziyor ama yine de sevimli yani. Ya zengin saçmalama Allah aşkına. Baksana şunun tipine, neresi sevimli bunun? Üstü başı kan içinde zaten. Olsun Kerem komiser olsun. Evlat bu sonuçta. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Evet evet Kerem, fakir doğru söylüyor. Ne de olsa o senin çocuğun yani. Öyle de ya da böyle bunu kabul etmek zorundasın.
Evet babacığım, kabul et beni. <laughs>
Haklısınız, yapacak bir şey yok canım çocuğum. Adını da Bobby Bebek koyalım o zaman. Aynen öyle, aramıza hoş geldin Bobby Bebek. Evet evet, hoş geldin Bobby Bebek.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> Kerem aşkım, çocuğumuz doğdu. Biraz garip gözüküyor.
Olsun aslı polis, yapacak bir şey yok. Hadi çocuğumuzu da alıp gidelim bir an önce evimize, yürüyün.
Haklısın Kerem, gidelim hadi aşkım.
Fakir kardeşim, acaba Bobby ölmedi de bu çocuğun yerine mi geçti? Zengin bilmiyorum abi, bilmiyorum. Umarım bu bebek yüzünden başımız belaya girmez. Hadi gidelim biz de.
Merhaba kardeşlerim. <laughs>
Hı, anne baba bu ne? Yeni kardeşimiz mi?
Ay bu nasıl çocuk böyle, çok çirkin anne.
Evet çocuklar, o sizin kardeşiniz. Hastaneden geliyoruz, doğumumuz yapıldı.
Merhaba abi, merhaba abi, merhaba abla.
Merhaba kardeşim, merhaba.
Çocuklar, o sizin kardeşiniz, ona abilik ablalık yapacaksınız. İyi davranın, tamam mı?
Evet çocuklar, kardeşinize iyi davranın.
Ya davranmasına davranırız da bu niye böyle görünüyor baba?
Ay evet, kardeşimiz çok çirkin görünüyor. Bobby'ye benziyor, Bobby'ye.
Evet ama olsun, sonuçta o da bizim kardeşimiz yani, yapacak bir şey yok.
Evet, bebek polis doğru söylüyor. Bobby'ye de benzese, çirkin de görünse o sizin kardeşiniz. Hadi bakalım oynayın şimdi.
Abi abi ben televizyon izleyeceğim, oley.
Hı, ya Bobby bebek kardeşim oradan çekilsene, koltuğa gelsene, ben göremiyorum televizyonu.
Hayır, ben buradan izleyeceğim. <laughs>
Hayret bir şey ya, niye oradan izliyorum, ben göremiyorum televizyonu ya, çekil.
Abiş ben bunu değiştireceğim. Korku filmi açacağım, korku filmi.
Hayır Bobby dur, değiştirme, ben izliyorum ya, niye açıyorsun?
Allah Allah, bizim bu yeni bebeğimiz çok yaramaz ya Aslı polis.
Ya of baba ya, izlediğim şeyi değiştirdi, korku filmi açıyor.
Bebek asker tamam oğlum, o daha küçük, boş ver izlesin.
İyi de baba, küçücük çocuk niye korku filmi izlesin ki?
İşte bozuldu. Kapattım televizyonu. <laughs>
Bu nasıl bebek böyle ya, televizyonu bozdu.
Abi merhaba, bilgisayar oynayabilir miyim? Teşekkür ederim. Hoppa.
Hı, ya dur kurcalama, bilgisayarı bozacaksın, ne yapıyorsun?
Merak etme, bozmam ben. <laughs>
Hı, dur dur sakın ona basma ya, ne yaptın, bozdun bilgisayarı.
Ay bozuldu bu ya. Of neyse. Bozuldu bu neyse, ben gideyim de oyuncak oynayayım biraz.
Ulan velede bak, bilgisayarımı bozdu.
Merhaba abla, oyuncaklarından oynayabilir miyim? Teşekkür ederim. Hoppa hoppa. <laughs> Ay dur, ne yapıyorsun, oyuncaklarımı kırıyorsun, dur kırma. Of ya, kırıldı oyuncaklar. Ya of ya, ne yaramaz bir çocuksun sen böyle.
Evet baba ya, benim bilgisayarımı bozdu bu velet. Burada da televizyonu bozdu baba.
Benim de bütün oyuncaklarımı kırdı. <laughs>
Allah Allah, harbiden de çok yaramaz bu çocuk.
Kerem aşkım, en iyisi biz bunu okula yazdıralım. Eğitim görsün, belki uslanır.
Evet evet Aslı polis, çok iyi düşündün. Okula yazdıralım, belki ders alınca biraz eğitim alınca düzelir yani. Bu şımarıklığı da geçmiş olur.
Okula mı gideceğim? Yaşasın.
İşte kızım, gel bakalım, burası senin yeni okulun. Burada eğitim alacaksın, tamam mı? Hadi bakalım kızım, sen şimdi içeriye gir, derslerine başla. Hadi görüşürüz, iyi dersler.
Okuldakilere kötülük yapacağım. Yaşasın.
Evet çocuklar, bugün aramıza yeni bir öğrenci katılıyor. Arkadaşınız geliyor şimdi. Gel bakalım ufaklık Bobby bebek.
Hı, Bobby bebek mi? O bebek çok çirkin ve çok yaramazdı.
Geliyorum. Merhaba öğretmenim.
Evet evladım, sınıfımıza hoş geldin. Geç bakalım yerine.
Hoş bulduk öğretmenim. Tamam, geçiyorum. <laughs> Çok eğlenceli olacak. <laughs>
Oh be, sonunda o yaramazı okula verdim de kurtuldum yani. Bu neydi böyle?
Kerem aşkım ne yaptın? Verdin mi çocuğumuzu okula?
Evet evet Aslı polis, yeter bizim uğraştığımız, biraz da öğretmeni uğraşsın.
Ay inşallah çocuğumuz okulda uslanır.
Evet baba ya, iyi yapmışsınız yani. Şuna bak, sürekli yaramazlık yapıyordu evde.
Evet ya, biz de biraz rahatlamış olduk.
Kerem aşkım telefonun çalıyor.
Allah Allah, kim arıyor acaba? Alo, buyurun.
Lanet olsun Kerem komiser, acilen bu çocuğunuzu okuldan alın.
Hı, Baldi neden ya, ne oldu?
Bu çocuk benim hayatımda gördüğüm en yaramaz, en akılsız çocuk. Lütfen çocuğunuzu okuldan alın.
Kerem ne oldu aşkım, kim arıyor?
Tamam tamam Baldi, kapat, ben gelip alıyorum şimdi. Aslı polis, bizim yaramazı okuldan atmışlar.
Ne? İyi ama daha beş dakika oldu.
Evet, beş dakikada birbirine katmış ortalığı. Herkesin eşyalarını kırmış. Ve yaramazlık yapmış. Dersi de hiç dinlememiş. Baldi de okuldan atmış onu.
Ay bu çocuk ne böyle, şeytan mı, cin mi, yaratık mı?
Bilmiyorum, galiba Hüsamettin'le konuşacağım. Bu çocukta bir gariplikler var yani. Yoksa bu Bobby ölünce bizim çocuğun içine mi girdi? Ben gidip konuşacağım.
Tamam aşkım.
Yok yok, bu iş böyle olmayacak. Hı? Hüsamettin.
Kerem komiser, tam da ben seninle konuşmaya gelmiştim.
Hüsamettin, ben de seninle konuşacaktım. Sen neden geldin ki?
Kerem komiser, kötü bir haberim var. Bobby mezarından kaçmış.
Ne? Nasıl yani? Bobby ölmedi mi?
Ölmüştü ama mezarını kontrol etmeye gittim. Gidip baktığımda mezarın içi boştu. Bobby mezarda yoktu.
Nasıl yani? Ne yapacağız şimdi?
Kerem komiser, tahminlerime göre Bobby mezarından kaçmış. Şu anda senin bebeğin olarak geldi.
Ne? Nasıl yani? Benim bebeğim Bobby mi?
Evet Kerem komiser, senin bebeğin Bobby.